Evet, öncelikle tabii ki ülkemizde Eskişehir'deki yangında hayatını kaybeden insanlarımıza, vatandaşlarımıza rahmet dileyerek başlayacağım. Kamp içinde iki tane maç yaptık. İki günde antrenman yapma şansımız oldu. Bugün sabah çalıştık, dün çift antrenman yaptık. Ve özellikle tabii ki hep isteğimiz kendi oyunumuzu hem oynayıp hem hazırlık maçlarında bütün oyuncularımıza süre verip hem de bu maçları tabii ki hep kazanma üzerine de düşünüyorsunuz. Ama kazanmanın çok bir önemi olmadığı halde kazanmak her zaman bu anlamda bizim için moral oluyor ama oyun anlayışı, girenin çıkanı aratmadığı bir oyun, iki maçta da net bir şekilde bütün oyuncularımızın isteğini gördük. Milli takımdan gelen oyuncularımıza daha çok bugün şans verdik ve onların da fiziksel olarak iyi durumda olduklarını ilk maçları olmasına rağmen bugün görmüş olduk. İyi bir oyun oldu. Genel olarak kaliteli bir oyun oldu. İstediğimiz gibi sahaya yerleştik. Rakibin özellikle kendi alanında yaptığı savunma ve geçiş hücumunu düşünmesi ve bizim de topa sahip olarak pozisyonlara girmemiz, pozisyon üretmemiz. Oyunun her bölümünde oyuna hakim olduk. Öndeki baskılarımızı doğru yaptık, topu geri kazandık. Çok fazla rakibimize topla oynama şansı vermedik. Bence genel olarak güzel bir maç oldu. Oyuncularımız için de sakatlıksız güzel bir gün oldu. İki oyuncu değişikliği 45'te yaptık. Diğerlerini de 60. dakikada yaptık. Daha önce oynayan oyuncularımıza şans verdik. Bence genel olarak güzel bir oyun oldu. Güzel bir de kamp dönemi oldu. Bu anlamda da bence hem kaldığımız otel hem organizasyonu hem stat olarak bütün imkanlar anlamında çok güzel geçti. Burada Match PR'a da teşekkür etmek istiyorum. Bütün kamp organizasyonumuzu en doğru şekilde, en güzel şekilde yaptılar. O yüzden güzel bir şekilde buradan ayrılıyoruz. Gece İstanbul'a dönüyoruz ve 3 gün sonra oynayacağımız maça odaklanacağız. Strasbourg'a karşı 3 gün sonra tekrar maçımız var. İzin yapmayacağız. Yarın akşam tekrar antrenman yapacağız. 2 gün daha antrenman yapıp 3. gün maça çıkacağız. Ve devamında bir iki gün izni olacak oyuncularımızın. Ondan sonra da biliyorsunuz Lazio maçı ve lig maçı. O arada belki yine kendi aramızda veya U19 takımımızla bazı oyuncularımız için maç organizasyonu yapabiliriz. Ama onun dışında dediğim gibi bize katılacak oyuncularımız da var. Leroy yarın bizle beraber olacak. Takımla birlikte antrenmanlara başlayacak. Onun dışında dediğim gibi genel olarak hazırız. İsteğimiz, konsantrasyonumuz, takım oyunumuz her şey yerinde. Bu anlamda da çok mutluyum.
Alakalı.
Biliyorsunuz geçen sezonun ortasında Arda'yı transfer ettik. İlk transfer ettiğimizde bir sakatlığı vardı. Yaklaşık bir aya yakın, bir, bir buçuk ay bizle beraber antrenman yapamadı ama devamında sezonu bizle tamamladı. Sadece bir maçta bizden süre almıştı. Onun yanında tabii ki iyi bir sezon başı geçirdi. Yani sezon başı antrenmanları, yine yüksek tempoda yaptığımız antrenmanlar onların fiziksel olarak gelişimini ve gerçekten direncini, o güçlerini daha iyi bir şekilde ortaya çıkartıyor. Bu yaştaki, özellikle 18 yaşındaki bir oyuncu için de Arda'nın hem fiziksel olarak gerçekten özellikleri çok iyi. Hızı, ayakları bu anlamda bugün de gördüğümüz gibi gayet iyi bir şekilde hem topu kullandı, hem birebirleri doğru oynadı, öne doğru baskılara doğru bir şekilde çıktı. Bizim oynadığımız oyuna da çok çabuk adapte oldu ve gerçekten bugün baktığımızda yani oradaki oyuncunun çok 18 yaşında değil ve gerçekten ilk defa Galatasaray formasını bu sezon başı giyen bir oyuncu gibi değil. Gerçekten uzun yıllardır bu takımın içerisinde oynamış bir oyuncu gibi oynaması bu anlamda sevindirici. Arda'yı tabii ki geliştirmemiz gerekiyor. Daha çok oynatmamız gerekiyor. Birçok oyuncumuz var. Yani altyapıdan da kendi akademimizden de birçok oyuncumuz var. Bizimle birlikte yaptıkları antrenmanlardan sonra, takımla birlikte olduktan sonra burada gerçekten çok da önemli oyuncular var. Onlara örnek olabilecek, onları gerçekten takım içerisinde sahiplenen, onlara destek olan. Biz tabii ki her yerde onlara destek olmaya çalışıyoruz ama beraber oynadıkları soyunma odasının içerisindeki oyuncular da çok önemli. Bu anlamda da takımımızdaki bütün oyuncular çok şanslılar ve böyle gerçekten kişilik olarak da karakter olarak da çok doğru, çok tecrübeli, çok üst düzey oyuncularla birlikte bence onların gelişimleri de çok hızlı bir şekilde devam edecek. O yüzden geleceğe dair bu anlamda mutluyuz. Bunu daha çok oyuncularımıza bu anlamda süre vermek istiyoruz ama Arda'nın performansı, yani 3 maçta da 45'er dakikalık oynadığı oyunlarda gerçekten iyi işler yaptı. Yani gol atmak tabii ki güzel. 2 de gol attı. Ama onun dışında oyun içerisindeki oyun anlayışı, konsantrasyonu, isteği, hırsı, bu gerçekten bu motivasyonla bence en önemli şeylerden biri de bu. Bunu taraftarın gücüyle de saha içerisinde birleştirdi. Bu anlamda çok mutluyum tabii ki. Yani hepsinden çok memnunum. Hepsi iyi çalıştılar. Bence sadece antrenman değil, maç değil. Bunlar iyi gitti ama Antrenman saatlerinin dışında geçirdikleri vakit de çok kaliteliydi. Birçok şeyi beraber paylaştık, biz de paylaştık, teknik ekiple paylaştılar. Yemekte paylaştılar, yemeğin dışında bir arada oldular. İşte havuzda bir arada oldular, voleybol sahasında bir arada oldular. Bence bu takımdaşlığı geliştirecek her unsur da çok önemli bir bizim için gerçekten çok daha değerli bir hal alıyor ve bunu arttırdıkça, o takımdaşlığı arttırdıkça gerçekten çok mutlu oluruz. Bu anlamda hepsinin çalışmasından çok memnunum. Bir kere sakatlıktan dönen yine Icardi'nin takıma girişi, tekrar antrenmanlara başlaması, yavaş yavaş takımın içerisine girişi ve bu da benim açımdan çok sevindirici. Onun dışında demin de söyledim, yani bugün oynayan bütün oyuncuları çok beğendim. Geçen maçta da aynı şekilde, yani giren çıkan bütün oyuncular istediklerini yapmaya çalıştı. Çok fazla isim vermeyeceğim. Demin Arda'yı verdik. Belki yine flash ismi kampın Arda oldu. Ama her oyuncumun performansından, antrenman saha içi, saha dışı birlikteliklerinden çok memnun kaldım. 4 günlük bir kamp bu anlamda bizim için faydalı oldu. Yaklaşık da 7-8 gündür de antrenman yapıyoruz ve 3 gün daha yapacağız. Yani 11-12 günlük yoğun bir çalışma ortamı oluyor. Devamında 2 gün izin vereceğim. O yüzden bu çalışma temposunu, süresini çok iyi geçirdiler. Bu da bize tabii ki sezon içerisinde, sezona başlarken ilk defa da bu kadar kalabalığız aslında. Yani kadro olarak da ilk defa bu kadar kalabalığız. Her mevkide birçok oyuncumuz var. Bugün yine 2-3 tane de oyuncumuzu farklı mevkilerde denedim. Bu da benim için güzeldi. Yani İsmail Jakobs'u sol önde gördüm. Şallahi'yi forvet arkasında gördüm. O da bence yine bu anlamda iyi işler yaptığını düşünüyorum ikisinin de. Birçok oyuncumuzu farklı yerlerde de görmeye çalıştık. Bu da hazırlık maçları için de bizim için değerli oluyor. Barış'ı santrafor'da oynattık. Daha önce oynamıştı ama yine tekrardan çok uzun bir süre kanatlarda oynadı. Tekrardan o santrafor bölgesinde oynaması da bu anlamda bugün, yani oraya alışması da bizim için güzel. Çünkü sezonun başında kimle başlayacağız, nasıl başlayacağız? Özellikle forvet bölgesinde bu bizim için bir soru işareti. Bu anlamda da bizim için faydalı oldu. Biliyorsunuz yani Victor Osimhen'i istiyoruz, bekliyoruz. Bir an önce onun gelmesini istiyoruz. Tabii ki o da bir antrenman süreci geçirecek geldikten sonra. Onun yanında Icardi'nin yeniden takıma girişi. Morata'nın durumu da tabii ki bu süreçte netleşecek. Yani bu anlamda da yani Barış'ın santrafor olarak görmemiz de bizim açımızdan çok iyi oldu. Yok, şu anda bir planlama ile ilgili bir değişikliğimiz yok.
O belirlediğimiz, istediğimiz hedeflere gitmeye çalışacağız. Onun dışında çok hedefim, yani orada bir değişiklik kısa vadede bizim için yok ama tabii ki bu süreç devam ettikçe lig başlayacak. Onun devamında zaten 3-4 haftalıkta transferin bitmesine kadar bir süre var. Bu gelişmelere göre kararlar vereceğiz tabii ki oyuncularımızla ilgili. Biliyorsunuz hep söylüyorum, yabancı sayısı var. Yabancı sayısı burada hangi oyuncular bizde devam edecek? Artı 2 hangi oyuncular olacak? Yani onun yanında kadro planlamamızla ilgili bizden ayrılmak isteyen belki oyuncular olacak. Yani biliyorsunuz bazen belki az süre alan oyuncular bu anlamda ayrılmak isteyebiliyor. Onlarla ilgili gelişmeler olabilir. Ama şu anda bir değişiklik yok düşüncelerimizde, isteklerimizde. Döndükten sonra da bununla ilgili biraz da hem başkanımızla yine tekrar bir araya geleceğiz. Abdullah Bey'le bu anlamda bir araya geleceğiz ve bununla ilgili planlamalarımızı yapacağız. Ya ona kesinlikle katılıyorum. Tabii ki çok fazla oyuncu, özellikle kadroya giremeyen, az süre bulan oyuncu sayısı bu anlamda özellikle birbirine yakın çok fazla oyuncunuz varsa bence buradaki en büyük sorunlardan biri kendi rolünü kabul etmeyecek oyuncuları bir araya bu anlamda koyduğunuzda 22 tane işte ilk 11'de oynayabilecek oyuncu bir araya koyduğunuzda tabii ki bu sıkıntılar olacak ama bazen de tabii ki hem rolünü hem işte ilk 11'de oynadığında oynayan, sonradan girdiğine giren, kadroya giremese bile bunu belli etmeyecek oyuncular, bu profilde oyuncular da kadronuzda yer alabilir. Bunu doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. Ama özellikle bizim için Şampiyonlar Ligi ile birlikte önemli bir kadro oluşacak. Burada çok fazla maç oynayacağız. Bu maç trafiği içerisinde tabii ki rotasyonlar olacak. Bazen biz yapacağız, bazen doğal rotasyonlar oluyor. İşte sakatlığı var, cezası var, farklı şeyler. O yüzden bence önemli olan o doğru profilleri belirlemek, doğru oyuncularla bunu gerçekten, yani çok fazla oyuncu tribüne giden, az süre alan, oynayan oyuncular mutsuzluğu da gerçekten takıma yansıyor. Bu işin gerçeği. Bizim için en büyük zorluklardan biri, teknik adamlar için en büyük zorluklardan biri de bu oyuncuların mutsuz oyuncuyu gerçekten yönetmek bazen zor oluyor. O yüzden doğru bir şekilde bunu kadro yapınızı belirlemeniz gerekiyor ama yani en kötüsünü de hep düşünmek zorundayız. Yani en kötü senaryoyu da hep düşünmek zorundayız. O yüzden de bazen kadromuzu geniş tutabiliyoruz.